Merhabalar. Benetton yeni sezonu açtı. Biz de modelleri toparlıyoruz showroom'umuzda sergilemek için. Bu arada sizinle de paylaşalım modelleri. Bu modeli Gofraj koleksiyonuna ait. Malzemeden bahsetmem lazım önce. Malzeme bu yaz sezonunda da vardı. Böyle hafif pütürlü. Benetton ismini böyle kabartma olarak işlemiş. Rengine yine aynı renkte logosunu da serpiştirmiş. Gayet şık, gayet güzel bir malzeme. Oldukça da kullanışlı. Çok rahat silinebiliyor. Yağmurdan, sudan da etkilenmeyecektir. Sade, klasik bir model. Askısı ayarlanabilir. Bunu istediğiniz ölçüde ister omuz çantası olarak, ister çapraz çanta olarak kullanabiliyorsunuz. Şuradaki tokası yardımıyla askısının uzunluğunu ayarlayabilirsiniz. Yumuşak kolon kullanmıştır, kullanılmış. Tiftiklenmeyecektir de bu. E, marka ismini askının kolonun üzerine de baskılamış. Şu bozuk paralı seyyar, bunu dilerseniz çıkartabilir ya da çantanızın başka bir noktasında da kullanabilirsiniz. Ebatları çok güzel. Derli toplu bir ebadı var. Dış kısmında, şu arka kısmında fermuarlı bir gözü var. Ee, ana bölmesinden bağımsız. Dolayısıyla içini açmadan böyle ufak tefek şeylere ulaşabilmeniz için yardımcı bir göz. Gayet kullanışlı o açıdan. Ağız kısmı da rahat. İç kısmını beraber inceleyelim. İç kısmında da evet, şöyle iki tane de bölmesi var. Biri açıkta, biri fermuarlı. Eliniz gayet rahat bir şekilde de hareket edebiliyor içerisinde. Birçok renk seçeneği var. Ee, dilediğiniz renginden sipariş ettiğinizde iki iş günü içerisinde de kargo ediyoruz. Ee, elbette bunları değil, bunlar showroom'umuzda sergileyeceğiz. Hiç açılmamış olan ürünlerden birini işte saklama torbası, garanti belgesi, o tür detaylarıyla beraber paketleyip adresinize sevk edeceğiz. Sağlıklı günler diliyorum.